Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Ada biliyorsunuz. Bu da ablam. İsmi ne?
Su.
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 Tamam. Bugün size işte soru cevap yapmak istedik. Çok farklı bir videoyla. Ben zaten ne zamandır ablamla video çekmek için sabırsızlanıyordum. Hazır o da buradayken e, çekelim dedik. Evet, başlayalım. Önce sen başla. Sen bana sor.
Birbirimize beş tane soru hazırladık. Ben ilkiyle başlıyorum o zaman. Yalnız zor benim sorularım.
Boş ver. Artık sallayacağım.
Tamam, geliyor valla.
<laughs>
Ceza da geliyor. İlk tanıştığımızda ne giyiyordum?
İlk tanıştığımızda ne diyor, ne giyiyorduk? Kot pantolon ve göbeği açık bluz.
Ne renkte?
Ee, mor muydu?
Ee, lacivert. Hadi kabul edeyim. Tamam, geçtim bu soruyu bak.
Ee,
Tamam, şimdi sen soruyorsun.
sağ ol. Kıyak.
Aynen.
Neler yapmaktan hoşlanıyorum?
En iyi bildiğim soru. Voleybol.
Evet, bu bir.
Başka ne seversin sen?
Başka ne seviyorum?
Ee, video çekersin.
Evet, süper.
Ve tatil seversin.
Evet, süper.
Aynen.
Geçtin.
Oley.
Tık atayım. Evet.
Bir biriz o zaman. İkimiz de bildik.
Bir bir.
Ha, ben de. Tamam, bu soru kolay aslında, biliyorsun. En sevdiğim yemek ne?
Aha, çok basit.
Ne?
Ee, mantı.
Bravo. Ay, çok iyi gidiyoruz yalnız. İlk yanlış acaba kim yapacak?
Evet. Bilmiyorum. En çok, pardon. Ner, ne giymekten hoşlanırım?
Ee, ne giymekten hoşlanırsın? Sonrasında her şey... Ha, şey olarak mı? Hani şık mı, spor mu?
Evet, o tarz.
Sen modaya uygun giyinirsin, şık giyinirsin.
Evet, doğru. <laughs>
Bunu da geçtim.
Açık atmışım ben zaten daha fazla.
O zaman geliyor.
Üçüncü soru.
Favori rengim. Bunu bilmiyorsun.
Eyvah. Bilmiyorum. Oo, kırmızı. Pardon, kırmızı değil, kırmızı değil, kırmızı değil.
Hmm, ne?
Mavi, mavi.
Hayır. Tamam, bu sorudan kaldın valla.
Ye.
Sınıfta kaldın. Şimdi cezan geliyor.
Ceza.
Cezayı arkadaşlar biz önceden kararlaştırmadık.
Şu an. Yani çok kötü cezalar değil.
Şu an valla kötü cezalar yani.
Biraz rezil olduk ama.
Ablanın en sevdiği rengi bilmemek, bilmiyorum valla.
Biraz şey oldu.
Nelere mal olacak.
<laughs>
Nasıl bir ceza olsa?
Hmm.
İyi ceza fikirleriniz varsa aşağı yazın. Bir sonraki challenge videomuzda onları kullanırız. Ceza olarak.
Ee, <laughs> ne ceza?
Ne olsun bilmiyorum.
Hmm, mesela beş gibi inek gibi.
Dur ben bir kötü bir şey. Ha. Kameranın önünde beş kere inek ses çıkaracaksın.
Eyvah. Me, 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 me.
Ama sonuç çok hızlı oldu. Son için tekrardan alalım.
Me, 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 me.
Müthiş cidden. Tamam, devam edelim o zaman. Son sorumuz da olmadı.
Evet. Tamam.
Şimdi seninki gelsin.
Ups, pardon. Hı. Em, nerede en çok alışveriş yaparım?
Nereden çok alışveriş yaparsın? Um, H and M'den. Hatta bu da H and M değil mi?
Evet, H and M. Bir tane daha var.
H and M ve Zara mı?
Evet. Okay, bu da geçtik.
Yes. En sevdiğim Türk dizisi. Artık bunu bilmezsen ben kendimi şuradan atacağım herhalde.
Aa, en sevdiğim de pardon. Kiralık Aşk mı?
Bravo.
Yes.
Bunu bilmek zaten kolaydı. O deminkinden sonra bilmiyorum yani.
En çok hangi kalem markasını kullanırım?
En çok... Buradan bakayım falan. Ee, Faber-Castell ve Serve.
Evet.
Serve. Yani nasıl okunuyorsa.
Evet.
İşte ben hepsini biliyorum. Güzel miyim şu an?
Senin sorun. <laughs>
En çok giyindiğim marka. Artık bunu bildim. Bu da oradan, altındaki de oradan.
Ee, Zara.
Müthiş. Ve son sorumuz senden geliyor.
Em, en çok hangi makyaj markasını kullanırım?
En çok tabii ki Lancome ve Chanel. Hatta şu an yüzündeki bütün ürünler oradan diye düşünüyorum.
Evet, makyajım da bu arada böyle.
Çok iyi.
Hı hı. Gerçi ben hiç böyle makyaj yapmam. Şimdi videoya çıkacağım diye challenge <laughs> olacak diye.
İşte ben yaptım.
Neyse bizim doğru.
O zaman doğru mu bu? Chanel ve Lancome.
Hı hı.
Bravo bana. Beş doğru.
Evet, bu kadar. Videomuz bu kadar. Bir sonraki challenge videoda hoşça kalın.
Ve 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 videoyu beğenmeyi unutmayın. Mua.
Abone olmayı da unutmayın.